Bugün 24 Eylül 2015 ve günlerden Perşembe. Bir Kurban Bayramı'nı daha idrak etmenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Ailemizde, çevremizde, ülkemizde ve dünyada insanlığın rahat ve huzura kavuşması, İslam inancı ve yaşamanın gereği kurban kesmek. Kurbanda fakirleri görmek, çocukları sevindirmek ve büyükleri ziyaret etmek çok güzel bir olay. İslam kardeşliği ve sosyal dayanışmanın Allah'a olan borcumuzun en güzel gösterisidir Kurban Bayramı. Kurban, eğer inanıyorsak Allah'a yakın olmak demektir. Kurban sevinçtir, kurban mutluluktur, kurban fakirleri, kimsesizleri sevindirmektir. Kurban Bayramı dolayısıyla arkadaşlarıma, dostlarıma, öğrencilerime, tanıdık tanımadık herkese sonsuz saygılarımı sunar ve herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım.